İddia ediyorum, daha önce böyle bir hamsili pilav yememiştiniz. Değerli takipçilerimiz, bugün sizlere içi mis gibi kokan, dışı çıtır çıtır bir hamsili pilav tarifi paylaşacağım. Önce hamsileri ayıklıyoruz. Kılçıklarını, kuyruklarını çıkarıyoruz. Bu esnada soğanları bir tavada pembeleşinceye kadar kavuruyoruz. Üzerine yıkadığımız pirinçleri döküyoruz ve karıştırıyoruz. Biz bir bardak pirinç kullandık. Sizler bunu arttırabilirsiniz ya da azaltabilirsiniz. Bu arada hamsi 700 gramdı tarifimizde. Sonrasında içine bir miktar yeni bahar, biraz karabiber döküyoruz üstüne. Biraz da tarçın. Bu da çok güzel bir lezzet katıyor gerçekten. Biz bir bardaktan pilav yaptığımız için üzerine 2 bardak su ilave ediyoruz. Tabii tuzunu da unutmayalım. Tuzunu da ilave ettikten sonra kapağını kapatıyoruz ve pilavı pişmeye bırakıyoruz. Ve arada bir karıştırabiliriz. Bu arada maydanozları da küçük küçük doğruyoruz. Bu maydanozları da pilava katacağız. Gerçekten çok lezzet katacağını düşünüyorum. Ve pilav olduktan sonra ya da olmaya yakın maydanozu katıp şöyle bir basitçe bir karıştırıyoruz. Sonra tekrar kapağını kapatıp demlenmeye bırakıyoruz. Hamsi içinde başka bir tavada, biraz daha büyük bir tava seçtim. İçine tereyağıyla güzelce yağlıyoruz. Ve hamsileri, kuyruklarını ve kılçıklarını çıkardığımız hamsileri dış tarafını, yani pulu tarafını mısır unu, tuzlu mısır ununa bulayarak tavamızın içine dizmeye başlıyoruz. Hamsilerin yarısını bu şekilde dizdik ve üzerine de hazırladığımız bu iç pilavını, mükemmel iç pilavını boşaltıyoruz ve hamsilerin diğer kısmını da üstünü kapatmak için kullanacağız. Ama bu sefer diğer tarafını pilavın üzerine kapatıyoruz hamsilerin ve en sonunda da kenarda kalan hamsileri de bu şekilde üstteki hamsilerin üzerine yapıştırıyoruz.
Artık hamsilerimiz kızartmak için hazır ve ocağa alıyoruz. Kenarlarından ayçiçek yağı dökerek alt kısmının yağlanmasını sağlayacağız biraz daha. Ve ocağı açıyoruz. Yaklaşık 7-8 dakika alt tarafı kızarttıktan sonra bir kapak yardımıyla tersini çeviriyoruz. Biz de bu tarafını biraz sanırım fazla kızarttık. Biraz daha az kızartabilirdik. Bu da bize bir tecrübe oldu. Ama yine de güzel, çok kurumadı. Zaten içinde pilav olduğu için hamsinin çok kuruma şansı da yok. Ve diğer tarafta kızardıktan sonra onu büyükçe bir tabağa alıyoruz. Artık hamsimiz yemeğe hazır. Gerçekten de çıtır çıtır çok lezzetli bir hamsili pilav olmuş oldu. Ve biz pilavı da çok katmak istemiyoruz içine. O yüzden ince yaptık. Daha çok hamsi yiyip daha az pilav yemeyi tercih ediyoruz. Ve gerçekten de çok güzel oldu o açıdan da. Diyet yapanlar için de bu açıdan uygun.
Çadına.
Neymiş?